Telefonlarımızın sesini kısalım lütfen.
<laughs> Arkadaşlar merhaba. Bugün adeta bir mutfak kanalıymış gibi girdim videoya. Şu hazırlığıma bakar mısınız? Her şey yerli yerinde, video sonuna kadar kalmayacak olsa da gerçekten hazırlanarak girdim. Ee, şey gibiyim bugün.
Çıktı mutfak.
Sütlü mutfak, masmavi mutfak. Zaten masadan da görüyorsunuz anlaşıldığı gibi bugün e, evde benim yaptığım bu soğuk çayları beraber hazırlayacağız. Hem de size de tariflerini vermiş olacağım. Çünkü ben her gün, her geçen gün çay konusunda kendimi geliştirmeye devam ediyorum. Bununla bunu karıştırıyorum, bunun içine bunu koyuyorum, içine viski derken ama değişik şeyler çıkıyor ortaya. Viski yok bu arada, şaka yaptım.
Viski dedi ya.
Evet. <laughs> Özetle her geçen gün böyle yeni bir şeyler deniyorum ve gerçekten de tatları inanılmaz güzel oluyor ki ben normalde bütün çevrem bilir. Şimdi bakın tezahürat yapacaklar. Ben çay sevmem. Doğru mu?
Doğru.
Doğru mu?
Doğru, evet doğru.
Bitki çayı, meyve çayı çok içen biri değildim ta ki soğuklarını yapmaya başlayana kadar. Çünkü soğuklarını yapınca bir anda o çay bana hazırlanışı da gereği eğlenceli gelmeye başladı. Yani çaya böyle bir şeyler katarak aslında onu içerken de eğlenebildiğim hale getirdim. Niye böyle bir şey yaptım ama, değil mi? Evet neyse tamam, daha uzatmıyorum, başlıyorum. Önce ihtiyacımız olan malzemeleri sayalım. Ben size tane tane söyleyeceğim ki zaten bunun ben bir linkini hazırlamıştım Instagram'dan size. Bilmeyenler için aşağı tekrar koyuyorum ve sayıyorum. üç tane e, bu yaprak çaylardan edinmemizi beklerim. <laughs> Benim bugün yapacağım tarifler biraz daha kırmızı meyvelere ve kırmızı çaylara dayanıyor. O yüzden ihtiyacımız olan iki tane çayı söyleyeyim. Biri Böğürtlen Blackberry, biri de meşhur hibiscus. Bu da nar yaprağı diye geçiyor galiba. Yok, öyle bir şey diye geçiyor bilmiyorum ama hibiscus yazınca falan çok rahat bulursunuz. Tropikal'de biraz daha böyle ekşimtırak tatları sevenler için, bu tatları elma ve portakalın karışımındaki tatları sevenler için hazırlayacağım bir şey. Ve bunlara ek olarak şunu göstermek istiyorum size. İçerisinde poşet çaylar var. Yeşil çay ağırlıklı bunların hepsi. Bütün karışımları yapacağınız bütün çayların içine yeşil çay koyabilirsiniz ki ben mesela bundan bir kap koyuyorum. Gidiyorum içine iki e, poşette yeşil çay atıyorum. Kırmızı meyveler dedim. Burada ahududu var, yaban mersini, nar taneleri ve çilek. Bu en sevdiğim kısım benim. Yani şunlara nazaran bu kısmı daha çok seviyorum. Hem içerisinden çıkartıp yemek çok güzel oluyor hem de sunumu çok daha güzelleştiriyor. O yüzden kesinlikle daha da iştah açıcı gelecek size yaptığınız şeyler. Göreceksiniz. Bardak seçimleri de önemli. Çünkü normalde bunu örnek veriyorum bir fincana koyun için şunun aynı tadı vermiyor. <laughs> Neden böyle? O ilk izlenim vardı ya, hani bardağı görürsün ve demek istediğim tamamen sunumu seviyorsanız, size iştah açıcı geliyorsa, böyle gördüğünüzde aa ne güzel diyorsanız onu zaten siz içiyorsunuz. Bu şekilde içemediğiniz şeyleri içebilirsiniz.
Evet.
Portakal sıkacağımız var. Bu kadar endüstriyel tarzda bir şeye ihtiyacınız yok. Ben bunu yanlışlıkla söyledim. Ben bu kadar büyük olacağını bilmiyordum. Süzgeçli bir demlik, bir French press. Ondan sonra bunlar da yoksa mesela ufak bir süzgeç de olur. Bütün çayları farklı farklı aletlerden yapacağım ki hepsini görün diye. Ee, şarap var burada. Bu da Tariflerin hepsine uyum sağlayabilecek bir aroma katıyor. Yine size kalmış. Ben onun olduğu tarifleri daha çok beğendiğim için sabah bir başlıyorum. <laughs>
Nur Hayat.
O zaman hazırsanız başlıyorum. Bu videonun daha böyle hızlı ve akıcı olması adına da önce çayları yapıp şöyle önümüze koyacağım. E, demlenecekler onlar. Sonra biz hemen sunum aşamasına geçeceğiz. İlk neyle başlayalım? Hibiskus mu? Böğürtlen mi?
Böğürtlen olsun.
Tamam, ilk böğürtlenle başlıyoruz. Şöyle bir ölçü e, kaşığım var. Bunu direkt süzgecin içerisine koyuyorum. E, ben normalde bu arada nerede benim sürahim? Kalktığımda direkt bu sürahiye hazırlıyorum e, soğuk çayımı. Çünkü buradan iki üç bardak mesela çıkıyor. Dolu dolu şöyle bardaklar çıkıyor ve ben onu gün içerisinde içiyorum. Ama şu an yapacağım tarifler genelde bir kişiye, bir fincana uygun şeyler olacak. Aklınızda olsun. Sonra geliyorum buradan. Mesela bir kişi için o fazla olur gerçi. O yüzden bir tane de yeşil çay atıyorum içine. Sonra kettle'ımızdan sıcak suyu koyuyoruz. Ben şimdi mesafeyi göreceğim. Aynen üzerine gelecek şekilde koydum. Neden daha fazla koymuyorum derseniz bu arada e, bütün hepsi buzlu soğuk çaylar olacağı için zaten o buz da eriyip biraz daha sıvılaştıracak. Bu yeterli bizim için. İkinci çayımızı demlemeye geçiyorum. Bunun için de bir French press'e ihtiyacımız olabilir. Şu üçü yoksa dahi çay her şekilde demleniyor. Su yolunu <laughs> Burada hibiskusa geçiyorum ben.
Buluyor.
Bu biraz daha büyük taneli. Üçü de bu arada kırmızı renkte olacak şeyler, çaylar. O tropikal de olsa içindeki yine kırmızı yapraklar yüzünden kırmızı oluyor. Bunun içerisine yeşil çay koymayacağım. Çünkü bunu ben e, şarapla birazcık karıştıracağım. Yeşil çayı da koyarsak enteresan bir etkisi olabilir. Hiç düşünmedim onu bak. Yeşil çay normalde çok da şey değil ya. Mesela bazıları yeşil çay içemiyor. Sinirlerini mi hoplatıyormuş, öyle şeyler var ya. Bu da burada demlenmeye bırakılsın. Güzel. Üçüncü çayımıza geçelim, tropikal. Onu da neyde demleyelim biliyor musunuz? Bu küçük süzgeçle hazırlayacağım. Bu da her yerde var. Ben bunu Ikea'dan almıştım galiba ama Trendyol'da falan her yerde var. Bu da hazır. İçerisine az önce çok koyduğum için biraz taştı. Şu yanda gördüğünüz kırmızı meyvelerin buzları şu an çözünüyor ki bu çok kötü. Çok acele etmem lazım. Tropikal çayın içerisine iki tane, bu ipleri de neden yapıştırıyorsunuz ya? Yeşil çay bırakıyorum. Bir dakika, içine girmedi. Evet. Tamam, şimdi geçelim artık bardakları hazırlamaya. Ee, ilk önce böğürtlen çayını yapmıştım. Onunla başlayacağım. Onun için de kullanacağım bardak bu. Biraz daha böyle dolu dolu bir bardak yapıyorum ben böğürtlende ve e, çilek ve narı kullanıyorum. İçerisinde önce bir çilekleri hazırlayalım. Şu anda bile ağzım şapur şupur oldu. Ay, sizin de oldu mu? Değil mi şu an böyle bir şapur şupur? Çileğin şu baş kısmını kesiyorum. Dörde böleceğim. Şu an göremiyorsunuz ama bu hepimizin yaptığı bir şey zaten. Bir saniye. İçerisinden birkaç tanesini aldım çünkü şeyi unuttum. Buz eklemeyi. Şimdi önce buzlar gelsin. Buz kalıplarımı gösteriyorum. Ben böyle küp buzlardan atıyorum içerisine. Hatta bir tane de böyle yuvarlak top yapan bir buzum var ama maalesef onu çözemedim henüz. Üstü olmuyor yani bir türlü istediğim gibi. Onu çözünce göstereceğim.
üç tane buz koydum. Şimdi çileklerin devamını ekliyorum böyle etrafına. Bunun sunumu bu. İçerisine ben biraz da dediğim gibi nar koyuyorum. Narlar, narlar da buzluktan çıktı. Hala sıcak. Yaparken bu benim yaptığımı yapmayın. Biraz daha ılıklaştırın da koyun. Çünkü şimdi buzlar eriyecek mesela. Aklınızda olsun bu. Şimdi gelelim üzerine. Aa, doğru.
Şeker.
Özellikle böğürtlen çayın içine belki birazcık şeker koymak isteyebilirsiniz ama normalde şeker kullanmıyorsanız koymayın. Daha tatlı seviyorsanız bence biraz ekleyin. Tropikal çayda şeker kullanmayacağız çünkü oradaki şekeri bize portakal verecek. Bir sonraki çayda zaten alkol olduğu için onu da kullanmayacağız. Ama dediğim gibi şekeri seviyorsanız bu haldeyken mutlaka biraz ekleyin. Bir, iki. Evet, hadi bakalım. Şimdi buna dökelim, dökelim, dökelim. Geldik pipet kısmına. Bu benim pipetlerim biraz uzun. Buna göre keseceğim o yüzden. Gelmiş geçmiş en kolay çay olabilir. Yapımı da çok kolaydı. İçindeki malzemeler de çok kolay ve tadı da inanılmaz güzel oluyor. Böyle nasıl anlatılır ki? Yani yazın.
Alaçatı'da bir beach'te. <laughs>
Çok lezzetli. Bir önerim daha var. İçine biraz da böyle asitli seviyorsanız soda koyabilirsiniz. O da çok güzel oluyor. Nasıl ayranı sodayla içerler? Ben içerim. Sen içer misin? Ben de içerim.
İçerim. Ay Damla çok güzel.
Değil mi? Ben üzerine bir doldurayım. O zaman şimdi hemen ikinci çayımıza geçelim. O da neydi? Hibiskustu. Hibiskus da bu bardağı kullanacağım. Bardakta bayağı da bir leke var. İnşallah siz oradan görmüyorsunuzdur. Bir shaker alıyoruz. İçerisine dört beş tane buz koyuyoruz. Farkındaysanız hibiskusun e, suyunu da az koydum. Çünkü dediğim gibi buna biraz şarap karışacak. Okey. Şu haldeyken biraz karıştırıyorum. Üzerine de şarabımız geliyor. Bunu şimdilik az koyacağım çünkü bana <laughs> kalsın. Keskinliği seviyorsanız bu içeceğin içerisinde daha da artırabilirsiniz. Ve çalkalamaya başlıyoruz. Çalkaladığınız zaman köpürüyor. O da çok güzel duruyor e, içeceğinizde. Sanki kokteyl yapmışsınız gibi oluyor.
Evet.
Tamam. Olduğu gibi bardağıma koyuyorum. Bunun içerisine de ahududu koyacağız. Şu tam şu taneleri bakın birazcık erimişler. İşte eritmeden kullanın. Ben şimdi içine iki üç tane atacağım. Bir de bununla yetinmeyip şöyle bir şey yapacağım. Bu kalanları shaker'ın içine alıyorum. Hani aynen şey gibi düşünün. Starbucks'taki berry hibiskusu var ya, böyle parçacıklı oluyor. Gerçi o donmuş e, ahududu ya da böğürtlen değil, e, kurutulmuş tan yapılıyor. Ama aynı şeyi yakalayabilirsiniz bunda da. O şeyi çok seviyorum. Tadı çok seviyorum. İçine biz biraz daha şarap koyalım. Bunu tamamen şu an parçalansınlar diye yapacağım. Bir yerden okuyor mu? Bu biraz pipette size sıkıntı çıkabilir, çıkartabilir. Hani içerken pipetin içine gelebilir ama ben de onu sevdiğim için o yüzden bu şekilde parçaladım. Yoksa diğer türlü de çok rahat içersiniz. Şimdi bu o kadar ekşi böyle mayhoş bir tatlı ki bu. <laughs> Bak çok iyi oldu bu şekilde ayarlamam. Bu biraz daha şekerli ve tatlıydı. Bu da inanılmaz ekşi. Ekşi tat severlerin Al işte içeceğiniz budur. Benim spesiyeme gelelim mi bir? Tropikalden önce. Kendime yaptığım şey şu. Biraz böğürtlen. Ama bak minicik. üç beş parça yaban mersini.
Yaban Mersin de o bardağa o kadar yakışıyor ki. <laughs>
Değil mi? Üzerine de şöyle, renge bakar mısın?
Çok iyi.
Ben bunu paylaşıyorum, ne içiyorsun diyor herkes. İşte bu.
Nur hayat.
Yayını kapatalım. Tropikali çok seveceksiniz bence. Herkesin damak tadına uygun bir içecek oluyor. Ee, hem yine çok keyifli yiyip içmesi hem de tadı ne çok tatlı ne çok ekşi. O çok güzel dengeleniyor. Biraz daha yapımı diğerlerine göre zor ama. Çok az şöyle önümü açacağım daha rahat görebilin diye. Gördüğünüz endüstriyel portakal narenciye sıkacağını. Yo, önüme alayım ben ya. O kadar da size yaklaştırmayayım çünkü biraz büyükçe bir şey zaten. Bir portakalı. Şu daha güzel duruyor. Bunlar sıkmalık portakal. Şu anda videoda, videodayım diye de biraz uğraşıyorum. Normalde bunu direkt böyle alıp içine sıkıyorum mesela. Ama tabii bu haliyle daha çok ürün elde ediyorsunuz. Daha çok şey, sıvı. Ay, sabaha kadar ver sıkarım bunu.
Ben sıkarım ve canım çok sıkmak istiyor şu an.
Çok keyifli bir şey. Bu portakal suyu miktarı yeterli. Hemen içerisine koyalım. Bak bu kadar çıktı, gördünüz mü? İşte zaten az önce dedim ya, e, mesela şekerli içecekleri daha çok seviyorsanız şeker yerine bu portakal suyu çok iyi bir çözüm oluyor. Hem yine sağlıklı bir şey olmuş oluyor. Gerçi hiç sağlıklı değilmiş portakal suyu içmek.
Neden?
Çünkü bir anda fazla portakal tüketiyorsun. Bunu köşeye koyuyorum. Gelelim elmalarımızı dilimlemeye. Burada işte en keyif aldığım şey, e, içeceği içerken bir taraftan da bu e, elma dilimlerini yemek oluyor. Bir de bunun içerisinde beklerken elmaya hafif de bir o aroma geçiyor ve ya elma yemiyorsanız elma yemeye başlarsınız. O kadar net söylüyorum. Ben kendi pipetimin kalınlığına göre ayarladım bu arada. Hani pipetinize girmeyecek şekilde düşünüp kesin. Mesela bunların hiçbiri girmez şu kalınlıkta olanlar. Birkaç tutam buzun altına koyuyorum. Şöyle. Bir, aa, çekirdeği gitti. Neyse.
Ama buz var.
Sonra da kalanları etrafına böyle atıyorum. Mesela portakal dilimi de koyabilirsiniz ama o uzun süre içmezseniz biraz e, acılaştırıyor tadını. O yüzden belki o kısmı es geçebiliriz. Bardağın etrafı kirli olmayacak, köşeleri. O yüzden oraları bir silmem lazım benim. Ya bu ben kendim içiyorsam da bunu mutlaka yapıyorum. Çünkü gerçekten uyuz oluyorum. İçerisine bunun birkaç tane de yaban mersini atalım. Tam üstüne gelsin hatta. Çok güzel gözüktü. Dibinde şu an portakal duruyor. Bunu önce bir güzel şöyle karıştıralım olduğu yerde.
Şuaser.
Şohaser. Oyla. Üçünü de ben yaptım. Ama şundaki lezzet, eğlence hiçbirinde yok. Ve en baştan böğürtlen çilek, ahududu, e, hibiskus. Bunu saymaya da biliriz arkadaşlar. Bu benim kendime yaptığım. Ve tropikal elma karışımlı çaylarımız. Siz de çaylardan aldıysanız ya da bunlardan almayıp da normal poşet çaylardan kullanıyorsanız bile ve bu şekilde bir sunum yapacaksanız lütfen bana da atın. Bana da ilham olur. Hatta hepimiz görüp daha da iyilerini yapmaya çalışıp böyle bir rekabete gireriz beraber. <laughs> Şaka bir yana gerçekten güzel süsleyip bana pay- benimle paylaşırsanız Ben de sizden ilham alırım diye düşünüyorum. Çünkü benimkiler de öyle çok hani neyse.
Ama daha iyisini yapan vardır diyorsun mutlaka.
Mutlaka daha iyisini yapan da yapacak olan da vardır. Ee, video bu kadar. Şimdi koşarak videoyu editlemeye gideceğim. Çünkü bugün bugün direkt sizle paylaşacağım bu videoyu. İkinciye çektiğimi söylemiştim değil mi? Teşekkür ederim izlediğiniz için. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım da yapıp denersiniz. Ee, hoşça kalın. Görüşürüz bir sonraki videoda.
Teşekkürler.
Bunu Selin'e ver. Bunu Selin sevmişti.
Rica ederim.
Teşekkür ederim.
Buyurunuz. Rica ederim. Ne demek.
Teşekkür ederim.
Sevdalıyım, sevdalıyım, ma sevdalıyım.
Birbirlerini yakalamacı oynuyorlardı. Ona <laughs> karıştırdım.
Buradan Mahsun abimize de selamlar, saygılar.
<laughs> Kapattık mı? Kapatalım.